Carol Johnson'ların evinin çarpanlarını sana gösterdi mi? Talep gören bir bölge. Bence fiyat yükseltebiliriz.
Johnson ailesini tanıyorum. İyi insanlardır. Sanırım o bölgenin yıllık kira geliri ortalama 60 bin dolar civarında. İyi para. Evet, talep gören bölgelerde insanlar daha çok para ödemeyi göze alabiliyor.
Öyleyse yıllık kira gelirinin 10 katını deneyelim. Zor olabilir ama bence onları buna ikna edebiliriz.
Çok yüksek ama onlara normalin 6 katını önerebiliriz ve bu adil olur.
Beni öldürüyorsun. Bu resmen her şeyi alıcıya bırakmak demek.
Bu doğru. Onların da karnı doymalı. Hayatın verdiğini sana geri döndürmek gibi bir huyu vardır James. Bunu sen de unutma Jerome.
Sağ olun efendim. <laughs>
Şaşırtıcı derecede iyi parlattı. En azından bir işe yarıyorlar.
Oğlum, sen zeki bir çocuksun.
<laughs> Canım, yemeğini yemeyecek misin?
Ver bakayım şunu. Yine beyaz adamları mı dinliyordun?
Sadece öğrenmeye çalışıyorum.
Öğrenmenin sonu ancak asılmakla biter.
Elliot, bu söylenir mi?
Mississippi'de bu aralar neler olduğunu biliyor musun? Aynı şey burada da olabilir. Oğlum, sen zeki bir çocuksun. Ama rengin yanlış.
Siyahiler bankacı olamaz mı?
Siyahlar şu anda adam bile olamaz. Bizim durumumuz da bu işte. Bak, en iyi şansın benim gibi zanaat öğrenmek. Ellerinle çalış.
Gelin bakalım.
Ah, İlk evimiz.
Ben tam olarak böyle demezdim ama şimdilik idare eder. Bana biraz daha zaman ver bebeğim.
Acelemiz yok Jerome. Hayallerimizin bütün anahtarlarını defterinde sakladığını biliyorum.
Anne, gidip dondurma alabilir miyiz lütfen?
Aa, elbette bebeğim. Sanırım gelirken dondurma alabileceğimiz bir yer görmüştüm.
İyi eğlenceler.
Sağ ol.
Ah, pekala. Şimdi talep gören bir yerde altı katı desek, böylece...
İyi görünüyor. İyi görünüyor.
Baksana kardeşim, bu binada mı yaşıyorsun?
Evet. Dördüncü katta.
Bunlarda sadece bir yatak odası var. Çocukların nerede uyuyor?
İdare ediyoruz. Biliyorsun bankalar siyahilere uygun kredi vermiyor.
<laughs> Bilmez miyim?
Evet, o yüzden burada yaşamaktan başka seçenek yok. Biliyor musun? Bu dairelerden bazılarında 8 kişi yaşıyorlar.
Aman tanrım.
Hı hı.
Bu arada beyaz mahallelerde bir sürü boş ev var.
Çok yazık. Belki bir gün birileri bu konuda bir şeyler yapar.
Ah, pekala kardeşim, kendine iyi bak.
Sen de. Görüşürüz.
Hmm.
Yardımcı olabilir miyim?
Aa, evet. Buranın sahibi siz misiniz? Ben Karen Bryant. Burayı almayı düşünüyorum. Fiyatı nedir acaba?
50 bin dolar.
Pekala. Peki yıllık kiralar ne kadar? Sadece toplam kira gelirini hesaplamak için sordum.
Böyle bir yeri almak istediğinize emin misiniz? 50 bin dolar çok fazla.
<laughs> Evet, param var. Ve burayı da kiraya verebileceğime hiç şüphem yok.
Zeki adamsın.
Teşekkür ederim.
Planın nedir ve binamı almayı neden bu kadar çok istiyorsun? Bakın, bankalarla çalışıyorum. Yani biliyorum, teklifinizi kabul edemeyeceğim.
Anlıyorum. Yine de teşekkür ederim.
Hı hı.
Aa, affedersin. Bir şey daha soracağım. Bu takım elbiseyi atmayacaksınız değil mi?
Bu eski şey mi? Al tabii.
Percy Jenkins mi?
Evet. Tamam. Tamam, o saatte görüşürüz. Pekala.
Merhaba, Bay Percy Jenkins'le görüşmek istiyorum.
Üzgünüm. Kendisi şu anda meşgul.
Ha, artık o kadar da meşgul görünmüyor.
Tamam. <laughs>
Bay Jenkins,
Siz kimsiniz?
ben Karen Bryant. Sizi bana Shane Lanker önerdi. Ev almak için kredi istiyordum.
Aa, öyle mi?
Kredimin onaylanması için tüm gereksinimleri karşılıyorum.
Hepsini değil.
Bakın, bana bir şans verirseniz Bay Laker için büyük bir fırsat olacak.
Bence Bay Leclerc sizin gibi biri söylemeden de iyi bir fırsat yakaladığını biliyordur. Kendiniz çıkabilirsiniz.
Jerome'du değil mi?
Evet, benim.
Benimle gel. Geç geç, otur. <clears throat> Greenleaf Bankası'ndaki Percy Jenkins'dan kredi alabilmek için benim adımı mı kullandın? Bu oldukça cesur bir hamle.
Gerçekten üzgünüm efendim.
Şimdi söyle bana. Planın nedir ve binamı almayı neden bu kadar çok istiyorsun?
Binanıza geldim ve yarısından çoğu doluydu. Ben de birkaç yenilemeyle mülk değerini yükseltebileceğimi düşündüm. Burası talep gören bir bölge, yani insanlar fazladan para verebilir.
Binamın yarısının boş olduğunu nereden biliyorsun?
<laughs> Gece geldim bayım ve 6 dairenin ışıkları kapalıydı.
Belki de kiracılarım uydurdu.
Saat 7'de mi?
Ben binayı dolduramıyorken nasıl kirayı artırabileceğini düşünüyorsun? Çünkü sana söyledim, kiracılarım kirayı artıramaz.
Sizinkiler arttırmaz. Ama benimkiler arttırır. Bakın, siyahi profesyoneller yükselişte ve burayı hemen kaparlar. Mülk değeri şu an 50 binde, birkaç yenilikle 70 bine kadar çıkabilir.
Nasıl olacak o?
Kiralar yükselince yıllık gelir 13.600'e yükseliyor. 70 bin dolarlık değerle 5.14'lük kira çarpımına ulaşıyorsunuz. Eğer değeri biraz daha yükseltebilirsem, bir sonraki alıcıya da kar payı bırakabilirsiniz. Eski akıl hocamın da dediği gibi, hayat ne verirsen onu getirir. O yüzden çok açgözlü olmak istemem.
Bütün bu hesapları kafadan mı yaptın?
<laughs> Evet efendim.
Percy'yi sabah arayacağım. 9'da orada ol, tamam mı?
<laughs> İşte bu. Bu harika. Çok teşekkür ederim efendim. Ama bunu neden yapıyorsunuz?
Başkaları ten rengine bakıyor olabilir ama ben içini görüyorum.
Teşekkür ederim efendim. Hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Ten renginin sorun olmayacağını da söylemiyorum ama açık olalım. Çözmek için de elimden geleni yapacağım.
Anlıyorum. Artık sözleşme imzalandığına göre sanırım bunu size verebilirim. Tebrik ederim. <laughs>
Affedersiniz ama bu mahallede ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
30 saniyedir falan burada yaşıyoruz.
Fakat bu imkansız. Burası Beyaz Mahallesi. Bina sahibi de beyaz.
Öyleydi.
Anlayamadım.
Sahibi beyazdı. Ben alana kadar. Ben Karen Bryant, buranın yeni sahibi.
Orasına bakacağız artık, değil mi?
Kusura bakmayın. Sabah görüşürüz.
Sen nereye gittiğini sanıyorsun evlat?
İçeri girmek üzereydim memur bey.
Neden? Bu binaya girebileceğini nasıl düşündün?
<laughs> Sahibi benim. Belgelerim var. Bakın. Yanımda hep bir kopyasını taşırım.
<clears throat> Bu doğru. Sahibi o.
Ama bu saçmalık. Tatlım, bu adam bu binanın artık onun olduğunu söylüyor.
Evet hayatım, bu Bay Bryant, sana bahsettiğim adam. Jerome, eşim Heidi ile tanış.
Tanıştığımıza tekrar memnun oldum.
<laughs> Ona biraz zaman ver, kabullenecektir. İşler nasıl gidiyor?
Bugün tamamı kiralanmış oldu.
Ne? Tamamı mı? Tanrım. <laughs> Ben burayı aldığımdan beri %50'sini bile dolduramadım. <laughs> Düşünüyorum da şu köşedeki evlerle çok ilgileniyorum. Birlikte iş yapalım desem ne dersin acaba? Kârı yarı yarıya paylaşırız.
Benimle birlikte iş mi yapmak istiyorsunuz?
Ben de anlaşmalardan anlıyorum. Ne dersin?
<laughs>
Cevabın ne?
Derim ki sizinle çalışmak harika olacak Bay Laker. <laughs>
Those aren't real wings, you know. They won't help you to fly. They took you years to grow, so by all means try. But I'm afraid for you, yes, I fear you'll fall. Those aren't real wings, you know, and they won't take you where you need to go. Those wings were grown to self-preserve, and they won't serve to take you away from all your ills. They'll trouble you still. Those wings were grown from fear and fret, and they won't get you far above the ground before you fall back down.
Çok şık görünüyorsun. Bu takımın çöpe atılmadığını tahmin <laughs> ediyorum. <laughs>
Burada olmamın sorun olmadığından emin misin?
Sen bu gece benimlesin. Bu kadarını bilmeleri yeterli.
Bir doktora görünsen iyi edersin.
Ha, hayır. Sen kendi işine bak. <clears throat> Hadi gel. Tanışmanı istediğim biri var. <clears throat> Bay Lyndon Edwards.
Shane Leclerc. Bu sen misin? Gözlüklerimi takmadım da. <laughs> Peki bu arkadaşın kim?
Bu sana uzun zamandır bahsettiğim arkadaş, matematik dahisi ve ortağım Jerome Bryant.
Ünlü Jerome Bryant. Evet, gözüm üzerindeydi. İkinizin başarılarından çok etkilendim.
Teşekkür ederim efendim. Siz de mi emlak yatırımıyla ilgileniyorsunuz?
Evet, öyle de denebilir. Karşıyaka'da bir bankam var ve pek de büyük bir şey değil.
Bu kadar mütevazı olma Lyndon. <laughs> Jerome, sakın bu adamın yalanlarına kalma. İşle ilgili bildiğim her şeyi ondan öğrendim. 1948'de ilk kredimi ondan aldım.
Bankacılığın da kalbimde çok özel bir yeri vardır. Sizinle de biraz konuşmak isterim.
Konuşmaktan çok daha fazlasını yapacağız. Aslında Lyndon binasını satmayı düşünüyor.
Hadi ama Shane, cumartesi geceleri iş konuşmadığımı biliyorsun.
<laughs>
Bunu yakında konuşuruz.
Öyleyse birer içkiye ne dersiniz?
Evet, işte şimdi benim dilimi konuştun.
Bu harika. <laughs> Harikasın. Aferin. Kızımızı görüyor musun? Teşekkür ederim canım.
Rica ederim. Aferin sana.
<laughs>
Çok tatlı.
Anne, baba, bana bakın.
Ha, <laughs> şuraya bak.
Aa, şuna bak. Ne güzel dans ediyor.
Aferin. İşte bu benim kızım.
Evet.
<laughs> Ah, buna daha çok alışmak istiyorum tatlım.
Öyle mi?
Çünkü Shane ve ben ticari emlaklara yöneleceğiz.
Baban siyahiler bu işleri yapamaz demişti. Gelsin şimdi görsün.
<laughs> Shane'le aramızdaki ortaklık başıma gelen en güzel şeylerden biriydi.
Seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol canım.
Ben bakayım.
Nereye gidiyorsun? Otur hadi, keyfine bak biraz.
Ha? Tamam.
İzninle telefona ben bakarım.
Elbette.
Teşekkür ederim. Devam et bebeğim. Evet.
Dur ben de geliyorum.
<laughs>
Gel annenle dans et. Hadi bakalım. Dön bakalım.
Alo. Aman tanrım. Tamam.
Ne oldu bebeğim? Sorun ne?
Pekala. Bay Leclerc'ın ani ölümüyle bu şirketteki payı Bayan Leclerc'a geçiyor. Ve müvekkilim sizin hisselerinizi almaya hazır.
Hayır, kalsın. Çünkü satmak istemiyorum. İş yapmaya devam etmeyi planlıyorum.
Ben sizin gibi insanlarla çalışmıyorum.
Hı? Lütfen alın.
Hı, teklifiniz bu mu?
Hı hı.
Hı hı.
Bu benim hisselerimin değerinin çeyreği bile değil.
Sana hiçbir şey vermek zorunda değilim. Teknik olarak ismin şirket belgelerinde geçmiyor bile. Başarabilmek için kocamın sırtından geçindiğin için.
Sırtından geçinmek mi? Benimle ortak olmayı isteyen senin kocandı. Tam tersi değil. Shane ve ben bu işi birlikte kurduk.
Yasal olarak bunu kanıtlamak çok zor olacaktır. Ve anlaşmayı kabul etmenin sizin yararınıza olacağını sanıyorum. Hı hı. Sonra da yolunuza gidin.
Siz ikiniz bunun adil olmadığını biliyorsunuz.
1 dolara 10 sent. En iyi teklifim bu. Ya da mahkemeye gidebiliriz. Orada kimin kazanacağı da çok açık.
<clears throat>
Kendinden utanmalısın.
Hı hı.
İkimiz de Shane'in bunu istemediğini biliyoruz.
Şeyin hatasının farkında değildi. Ama ben biliyorum. Ben senin gerçekte ne olduğunu görüyorum. Ve bu topraklarda bir daha emlak işine girememen için elimden geleni yapacağım. Anladın mı?
Bence oldukça iyi geçti.
Hı hı.
The nighttime it stars. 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 The nighttime it stars.
Bu insanların bize yüklenip durmalarından bıktım artık. Onlara istedikleri kadar para versek de mücadelemiz asla bitmiyor.
Şaşıracak bir şey yok Cletus. Hepimiz biliyoruz ki bu banka bizim gibilere kredi vermiyor.
Bu kararınıza pişman olmayacaksınız Bay Edwards.
Ah, Jerome. Eminim Bayan Leclerc'ı tanıyorsun. Eşinin vefatından sonra ikiniz ortak olmuş olmalısınız.
Eski kocam öyleydi. Ben ortaklığı bitirdim.
Bunu bilmiyordum. İkinizin hala birlikte iş yaptığınızı sanıyordum.
Hayır bayım. Ve bu güzel bankayı 100.000 dolara satın aldıktan sonra bankacılık işlemlerini burada yapamayacağından da emin olacağım.
Değeri 125 bin.
Anlayamadım.
<laughs> Buranın 30 santimetre karelik değeri ortalama 25 senttir. Ve ortalama genişliği hesaplayınca toplam kiranın 76.261 dolar olduğunu söyleyebilirim.
Çok yakın. Tam olarak 74.000 dolar.
Yıllık 55 bin dolar gideri olacağı düşünüldüğünde kar 19 bin dolar yapar ve 100 bin dolarlık bir teklif satıcının karının 5.26 olacağını söyleyebilirim. Binanın büyüklüğüne bakınca çok düşük bir fiyat. Bu yüzden ben 125 bin dolar teklif ediyorum. Bu da 6,5 katı eder.
Ama çoktan bir anlaşma yaptık bile.
Ancak belgeleri imzalamadık. Henüz.
Pekala. Daha fazla para teklif etse bile asla ödeme yapamaz. Hiçbir banka ona kredi vermez, asla.
Ha, o zaman neyse ki bu banka hala bana ait.
Ne dedin? Sen ona kredi mi vereceksin? <laughs> Ödeyebileceğini mi sanıyorsun?
Ha, sanmıyorum. Bundan eminim. Aslında ben bu çocuğu çok uzun süredir tanıyorum.
Bir dakika siz...
Sen olduğunu tahmin etmiştim.
Aman tanrım. Yok artık.
Görünüşe göre yıllar önce ayakkabı parlatmaktan fazlasını yapıyormuşsun.
<laughs> Elimden geldiği kadarını öğrenmeye çalışıyorum efendim.
<laughs>
İnsanlara doğru davranmayı bile. Çünkü bana öğrettiğiniz gibi hayat insana ne verirse onu geri verir.
Ne verirse onu getirir.
<laughs>
<laughs> Ha, kim derdi ki bankanın önünde ayakkabı parlatan çocuk o bankanın sahibi olacak. Harika değil mi?
Bu tam bir saçmalık.
Ha,
Rezilsiniz.
gerçekten sen olduğuna inanamıyorum.
İyi akşamlar efendim. Parlatayım mı? Güzelce parlatırım.
Gerekli değil, teşekkür ederim ama o isteyebilir. Ben gidip belgeleri hazırlayayım.
Teşekkür ederim. Bu arada teklifini kabul ediyorum. Merhaba, affedersiniz. Buraya haftaya tekrar gelir misiniz? O krediyi almanızı sağlayacağım.
Gerçekten.
Gerçekten.
Emin misiniz?
Kesinlikle eminim.
Bebeğim.
Canım.
Aman Tanrım.
Başkalarına da söyleyin. Elimden geldiğince herkese yardım etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Tanrı sizi korusun.
Sizi de.
Bankada mı çalışıyorsunuz efendim?
<laughs> Genç adam, seninle düşündüğünden çok daha fazla ortak noktamız var. Matematikten anlar mısın?